Ben buradan, buradan Milliyetçi Hareket Partisi'ne çağrı yapmak istiyorum. altmış civarında H D P bürosuna saldırı oldu. Mitinglerimize saldırı oldu. Tamamında da saldırı yapan gruplar ülkücülerin, M H P'lilerin işaretini yapıyorlar elleriyle. Şimdi M H P'ye soruyorum. Bunlarla ilişkiniz var mı, yok mu? Yoksa çıkın açıklayın. Yok eğer M H P olarak, ülkü ocakları olarak sizler bu saldırıyı organize ediyorsanız bunu da çıkın cesurca söyleyin. Ama siz değilseniz biz biliyoruz. Arkasında A K P'nin örgütlediği, tahrik ettiği güçlerle birlikte bunlar yapılıyor. Üstlenmek istemiyorsanız, sahiplenmek istemiyorsanız M H P olarak çıkın söyleyin. Çünkü nasıl yapıldığını izliyoruz. Akşam televizyonlarda, kanallarda izliyoruz. Sahne şu değerli arkadaşlarım. Toplanıyor elli kişi, polisin eşliğinde büronun önüne geliyorlar. Ya da H D P il teşkilatının ilçe bürosunun önüne geliyorlar. Arkasından ille burayı yakıp yıkacağız diyorlar. Birkaç kişi tabelayı söküyor, taşlıyorlar. Polis orada yapmayın etmeyin rica ediyor. Kaymakam geliyor, merak etmeyin diyor, sizden rica ediyorum kapatacağız orayı. Sakin olun, sabırlı olun diyor. Uygulama bu. Bak uygulama bu.